Beşiktaş Teknik Direktörü Fernando Santos, futbol koordinatörü Samet Aybaba ile yaptığı toplantıda başarısızlığın nedenlerini anlattı. Süper Lig'de son oynadığı üç maçı da kaybeden Galatasaray, Gaziantep, Antalyaspor, Beşiktaş'ta teknik direktör Fernando Santos kötü gidişe çare alıyor. Milli arada başarısızlığın nedenlerini aramaya yoğunlaşan Portekizli hoca, futbol koordinatörü Samet Aybaba ile yaptığı toplantıda çarpıcı ifadeler kullandı. Sabah gazetesinde yer alan habere göre, Santos, Samet Aybaba'ya takımda motivasyon sorunu olduğunu söyledi. Bazı eleştileri bakul eden Fernando Santos, böylesine sıkıntılı bir duruma düşmelerindeki en önemli nedenin ekip ruhu olduğunu vurguladı. Haziran ayında birçok futbolcunun sözleşmesinin biteceğini kaydeden altmış dokuz yaşındaki hocanın, şu sözlerle Samet Aybaba'ya dert yandığı öğrenildi. Takımda çok fazla gidecek isim bulunuyor. Dolayısıyla akılları burada değil. Takımın performansındaki olumsuzluğun en önemli nedeni bu. Bu kadroda ekip ruhunu yakalayamıyoruz. Savunma futbolu oynattığıma yönelik eleştiriler var. Ancak futbolcuların fiziksel durumu, baskılı oynamak için yeterli değil. Bu nedenle önde çok baskı yapamıyoruz. Bu yüzden savunma oynatıyorum gibi gözüküyor. Aslında asla böyle bir düşüncede değilim.